Evet sevgili Elit Emlak takipçileri, YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Ben Oktay Ateş. Bugün e, yine çok e, güzel bir yerin tanıtımını yapmak için geldik sizlere. Balıkesir ili Gönen ilçesi Bostancı mahallesindeyiz. Eski ismiyle Yortan olarak geçer. E, burada ana asfalta cephe çok güzel e, altı dönüme yakın e, beş bin küsur metrekare bir yerimizin tanıtımını yapacağız sizlere. Şimdi gördüğünüz gibi alabildiğine asfalta cephe yerimiz. Tel örgüyle tamamıyla e, her tarafı çevrilmiş. Gördüğünüz gibi ahşap bir kapı sistemimiz var. Girişe arabanızla kendi arsanızın içine rahatlıkla girebilir. Çamur olmasın vesaire diye beton dökülmüş. Harikulade her şey dök-, e, e, yapılmış. Burası ayrı ayrı üç parselden oluşmakta. E, tek parça yer üç ayrı tapu olarak sizin olmuş olacak. Aldığınızda tamamıyla size geçecek. Şimdi içerisine girecek olursak bakın şöyle e, çok uzun bir mesafe komple bu tarafı e, alabildiğine resmi yola asfalta cephedir. Alt tarafımız yine sulak arazidir. Tam şurada e, yakınlaştığımızda göreceksiniz pompaj sistemi var. Pompaj sistemiyle burada sulama yapabilirsiniz rahatlıkla. Çok cüzi ton başına e, yanlış hatırlamıyorsam otuz kuruş elli kuruş gibi e, çok cüzi bir rakam ödüyorsunuz. Gerçekten çok az. Ve hatta ve hatta biraz şöyle birazdan göstereceğim yine sizlere. Şurada devlet su işlerinin e, barajı var. Yani bu pompaja barajdan su geliyor. Artı bu bize ne sağlıyor? Artı baraj su biliyorsunuz keyiftir. Burada gelip kendi alanınızda mangalınızı, pikniğinizi yaparken aynı zamanda baraja gidip balığınızı tutabilirsiniz. Orada da piknik, eğlencenizi yapabilirsiniz. <coughs> Burada ne yapabiliriz? Burada aslına baktığınızda hayal gücünüzü çalıştırdıktan sonra her şey olur. Burada hayvancılık yapılabilir. Direkt kendi alanı içerisinde kapalı alan. Burası hobi bahçesi olarak kullanılabilir. Tarımsal arazi olarak kullanılabilir veya icara kiraya verilebilir. Ee, yine dediğim gibi burasını ağaçlandırırsanız beş bin metrekarenin üzerinde olduğu için e, buraya resmi olarak hobi bahçesi yapabilirsiniz. Onun dışında yine konteyner evler, prefabrik evler ya da e, son dönemin e, revaçta olan ismi tiny house'lar falan vesaire bu tarz şeyler yapabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi hemen şuradan e, meraya cephe, oradan e, yine meraya doğru uzanabiliyor. Yan tarafta zeytinlik var. Siz de böyle zeytinlendirebilirsiniz veya farklı amaçlarla kullanabilirsiniz. E, kenarında birkaç tane ağacımız, armut ağacı vesaire e, var. Siz bu ağaçları çeşitlendirip çoğaltabilirsiniz. E, buradan aktaracaklarımız size bu kadar. Körpeağaç Bostancı arasında kalıyor. Yaz kış çok rahatlıkla arabanız çamur olmadan buraya kadar gelebilirsiniz. E, bize vakit ayırdığınız için teşekkür ederiz. Bir sonraki videomuzda görüşmek ümidiyle. Hoşça kalın, esen kalın efendim.